Herkese nereye bak? Nerede? <laughs> Şuraya. Şuraya. Herkese Eğitim İrlanda YouTube kanalından merhabalar. Yaklaşık 3 saattir, belki de 4 saattir dışarı çıkabilmeyi bekliyorum. Öyle bir yağmur yağdı. Öyle bir yağmur yağdı ki. Fırtına ya, sadece yağmur değil yani, fırtına. Sinirler hopladı, gerildi ama şimdi iyiyim çünkü yağmur durdu. Anca çıkabileceğim. Detayları ilerleyen dakikalarda vereceğim. Sizler için bir yurt çekimi yapacağız bugün. Şimdiden iyi seyirler, keyifli seyirler. Dublin'den öpücükler. Uzun zamandır sorduğunuz yurtta yaşam nasıl oluyor, yurttaki ortak alanlar nasıl, güvenli midir, ferah mıdır, konforlu mudur diye sorduğunuz soruların yanıtı bu videoda olacak. Biz kalitesine güvendiğimiz, güvenliğine güvendiğimiz, konforuna güvendiğimiz bir yurtta misafir oluyoruz bugün. Bizleri bu gece ağırlayacağı için GoBritanya'ya da buradan teşekkürlerimizi iletmiş olalım. Konumu çok iyi gerçekten. Her yere otobüs olsun vesaire olsun zaten her şey var. Hani marketi, kafesi, gidilebilecek alanlar da çok fazla. Geldiğimden beri 3 farklı resepsiyondan insanla tanıştım. Hepsi de gerçekten çok tatlı ve çok yardımseverler. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Keyifli seyirler. Önce girişini çekmek istedim sizler için. Şöyle göstereyim çevresinde. Sonra içeri girip videomuza başlayacağım. Evet arkadaşlar, direkt girişte zaten hemen bir ortak alan bizi karşılıyor. Burada danışma var. Herhangi bir probleminiz vesaire bir şeyiniz varsa danışmana danışabiliyorsunuz. Buradan bu binadaki odalara çıkabiliyorsunuz. İçeride asansör var. Bu binanın karşı tarafında bir bina daha var. Orası da zaten diğer odaların bulunduğu yerler. Buradan resepsiyondan çıktı. Burada da bu arada ortak hani bir tuvalet varmış. Şimdi odama gidiyorum. Application indirip application'la da kapıları açabiliyorsunuz. Ben indirmedim. Hani buranın da öğrencisi değilim zaten. Böyle okutuyorum. Mesela kendi bloğuma giriyorum.
Şimdi şöyle bir şey karşılıyor bizi hemen. Banyonun havalandırmasıymış. Şöyle banyo nerede dediğinizi duyar gibiyim burada. Şimdi şöyle açayım, burayı da size göstereyim. Şöyle boy aynası var kapısında. Onun dışında burada da zaten ayna var ve buralarda da alanlar var kullanabileceğiniz, kişisel eşyalarınızı koyabileceğiniz alanlar yapmışlar. Şöyle banyosu, askılıkları ve duşa kabini var. 7/24 sıcak suları mevcut imiş. Burada ufak iki askılık var. Burada kaloriferleri var. Çalışma masası oldukça büyük. Bu da iğne ile kullanabileceğiniz bir alan. Şöyle oldukça yeterli. Burada çekmeceleri var. 4 adet. Çöp kutusu içinde, sandalyesi odanın içinde zaten. Şurası resmen bir huzur köşesi. Ben buraya aşık oldum. Hatta biraz oturup keyif bile yaptım. Bazı öğrenciler orayı ışıklandırmışlar ve birkaç süs de koymuşlar. Şurada işte eşyalarınızı koyabileceğiniz, oturabileceğiniz alanlar var. O kadar çok alan yapmışlar ki. Şimdi şöyle zaten çekmece ve askılıklar vesaire kıyafetler için oldukça yeterli gözüküyor. Oturma yerin altına bile dolap koymuşlar. Yatağın altına şöyle kalkıyor ve oldukça gerçekten büyük bir alana sahip. Öğrenciler genelde bavullarını vesaire, işte kirli sepetleri olsun, her şey olsun alta sığdırmışlar. Sonra geliyoruz şuraya. Buraya bile büyük bir dolap gibi bir şey yapmışlar. Şöyle göstereyim. Hani yorgan, yastık vesaire birkaç tane varsa hani buraya eşyalarını koysunlar diye. Bütün odalar bu camlı huzurlu köşeye sahipler. Ortak alanları vesaire. Şurası çalışma odasıydı. Bütün odalarda ve mutfaklarda şöyle bir huzur köşesi var. Evet, bu kattaki mutfağımıza bakalım.
Tekrar uzat.
Herkesin kişisel eşyaları var. Burada da yani buradan da alabilirsiniz ücretle. Tencere, tava kendiniz de getirebilirsiniz. Zaten size herkese buzdolabı sağlıyorlar. Böyle ortak kullanıyorsunuz buzdolaplarını. Kaç kişiyseniz genelde 2-3 sırayı bir kişiye veriyorlar. Böyle alt katta, alt tarafı da yani buzdolabı. Böyle burada da hani eşyalarınızı koyabileceğiniz size kişisel dolaplarınızı da veriyorlar.
Burada ortak alan zaten. Hani burada yemeğinizi yapıp ister odanızda yiyebilirsiniz, isterseniz istediğiniz saat dilimlerinde burada takılabilirsiniz. Bakalım nereye bakıyormuş. Yine ortak alana bakıyor. Zaten bu binada, bu binada ve benim olduğum binada yurda ait hepsinin odaları var. Yani şunların görmüş olduğunuz... Aa, şu benim odam zaten. <laughs> Şunlar da diğer öğrencilerin odası. Burası da hepsi ortak alan. Hepsi bu yurda ait. Şöyle tekrar gösterelim. Gayet temiz ve ferah bir mutfak yapmışlar. Büyük de hani her kata ait olması da güzel olmuş. Hani hiçbir zaman çok dolu ve gürültülü olmaz bu sayede diye düşünüyorum bu şekilde. Şimdi size benim dışımda başka bir odayı göstereceğim. Şöyle göstereyim. Böyle. Huzur köşesi. Birçok ortak alanı var zaten. Burası da böyle bir ortak alan. Biraz sonra karşıya da geçeceğim. Çalışma odaları vesaire var. Alt katı zaten görmüştünüz. Buraları da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar burası da birçok oturma alanı var. Burası da ortak alan diye geçiyor zaten. Hani bahçeyi de istediğiniz gibi istediğiniz saatte kullanabiliyorsunuz. Şimdi çalışma odalarına vesaire gireceğim. Orayı göstereceğim sizlere. Evet, burası çalışma odası. Mutfağı da içinde. Mutfağı da kullanabiliyorsunuz. Böyle hani tek başınıza çalışmak istiyorsanız ayrı ayrı tek kişilik odalar da var. Bir arkadaşımız çalışıyor mesela burada. Kimseye görmeden çalışmak istiyorum diyorsanız böyle bir alanımız var. Gerçekten insanın ders, mesela şu anda ders çalışasım geldi. İnanın ortam da çok önemli ders çalışmak için. Burası yani benim ders çalışasım geldi şu anda. Videoyu kapatıp biraz İngilizce çalışacağım. <laughs> Böyle. Hakikaten bayağı büyük bir çalışma salonuymuş. Bu kadar beklemiyordum. Burada da yine böyle kullanabileceğiniz şeyler var. Hi. Böyle.
Bayıldım. Harika, çok huzurlu. Renk seçimleri de harika. Gülmeyin, gerçekten renk seçimi de önemli. Yani cıvıl cıvıl gibi gözüküyor ama göz yormuyor ve huzur veriyor. Buradan da işte karşı binaya geçebiliyorsunuz. Bu şekilde. Başlayalım. Sinema odasına giriyoruz. Arkadaşlar buraya gelip bilgisayarınızı bağlayıp istediğiniz zaman film izleyebilirsiniz. Muhtemelen bunları sosyal mesafeye uyulsun diye böyle biraz uzak uzak koymuşlar. Ben buranın ışıklarını sonuna kadar açtım. Hani siz net görün diye. Buradan istediğiniz oda derecesini ayarlayıp buradan da ışık seviyelerini ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman bilgisayarınızı getirip bağlanıp filminizi izleyebiliyorsunuz. Çamaşırhanesine gidelim. Öğrencilerin çamaşırlarını yıkadığı oda. Burada çamaşır makineleri var. Bir de ütü yapabileceğiniz birkaç eşya var. Burada fiyatları 3,5 euro yıkama, 2 euro da kurutma. Yani toplamda 5,5 euroya işinizi halledebiliyorsunuz. Spor salonunu göstermemiştim. Spor salonunu göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Kas mı yapmak istiyorsunuz? Zayıflamak mı istiyorsunuz? İrlanda'da çok güzel tatlılar var. Hepsinden yiyip hem de fit kalmak mı istiyorsunuz? İşte burası. Hakikaten bir sürü alet varmış. Okumuştum zaten ama hani birkaç yurda daha gittim ben. Hepsinin spor salonu var. Bu kadar fazla şey görmemiştim açıkçası. Burası da böyle direkt zaten hemen girişte. Yurtların şöyle güzel, tabii ki diğer evlerde, diğer konaklamalarda da var ama yurtlarda hani çok fazla milletten, ülkeden insanlarla arkadaş olabiliyorsunuz. 3 tane arkadaş edindim. Türk de vardı arasında, Irish de vardı, işte Fransız da vardı. Ve oturup sohbet ettik, vakit geçirdik, beraber kahve içtik, bir şeyler yedik. Şimdiden farklı bir arkadaşlar edindim. Hatta beni daha sonraki işte pizza partilerine ve barbekü partilerine çağıracak olduklarını söylediler. Böyle güzel yanları da oluyor yurtların. Umarım geldiğinizde siz de burayı ziyaret edebilirsiniz.
Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Birazcık kısık sesle konuşmaya çalışıyorum çünkü çalışma odasındayım. En beğendiğim, en bayıldığım yer odadaki huzurlu camlı köşe, o atmosferden sonra burası oldu. Zaten videoda da bahsederken anlamışsınızdır. Çalışma odası, çalışma alanı o kadar hoşuma gitti ki ben burada birazcık ders çalıştım. Mutfakta var ya, burada anlatmıştım. Yani canım bir şeyler hazırlayıp buradaki insanlara da bir şeyler hazırlayıp kendime de bir şeyler hazırlayıp ders çalışmak istiyor. Ders çalışmak için inanın ortam da çok önemli. Bunu zaten hepimiz biliyoruz ama buraya geldiğimde daha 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 da fark ettim. Resmen bu atmosfer size ders çalışmaya teşvik ediyor diyebilirim ve çok ders çalışan var şu anda. Sayamadım bile yani, gerçekten kullanıyorlar burayı. Çok hoşuma gitti, çok beğendim. Onun dışında eğer buraya gelirseniz GoBritanya ve Eğitim İrlanda işbirliği ile ekstra indirim kazanabiliyorsunuz. Yani buraya geldiğinizde Eğitim İrlanda'dan geldiğinizi söylediğinizde size özel indirimler sağlıyorlar. Genelde İrlanda'daki yurtlarda Eylül'de giriş yapıp Ağustos'ta çıkış yapıyorlar. Fakat burası esnek. Yani isterseniz 4 haftalık, isterseniz 40 haftalık uzun bir zaman dilimi kiralayabiliyorsunuz. Eğer uzun dönem kalmayı düşünürseniz uzun dönem kayıtlarında da taksitle ödeme seçeneğiniz de oluyor. Eğer isterseniz nevresim seti satın alabilirsiniz ya da kendiniz dışarıdan da getirebilirsiniz. Aynı şekilde mutfak için eğer isterseniz mutfak malzemeleri satın alabilirsiniz buradan. Tencere, tava, çatal, bıçak, bardak vesaire alabilirsiniz. Ama isterseniz dışarıdan da getirebilirsiniz. Odalar kişisel alan olduğu için temizlik dahil değil. Ama eğer isterseniz ücretli bir şekilde temizletebiliyorsunuz. Onun dışında süpürge alabiliyorsunuz buradakilerden kullanabiliyorsunuz. Yani odanızın temizliği sizlere ait. 24 saat boyunca istediğiniz her yeri kullanabilirsiniz. Sinema salonu, çamaşırhane, oyun alanları, çektiğim her yer, gösterdiğim her yeri 24 saat boyunca istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Videoda hani ben sürekli her kapıyı kartla açtım gördüğünüz gibi ama normalde application var. Yani bütün odaları, bütün alanlara o application sayesinde kilidini açabilirsiniz. Hatta çamaşır makinesini göstermiştim, ücretliydi. Ücret ödemesini de application üzerinden yapıyorsunuz. Her öğrenciye ait bir kişisel posta kutusu mevcut. Her mutfağı 8 oda yani 8 kişi paylaşıyor. Odalarda Wi-Fi var. Ortak alanlarda da tabii ki de var ve çok güçlü. Her yerde, her saat boyunca çekebiliyor. Hiçbir şekilde bağlantıda problem yaşamıyorsunuz. Yurdun öğrenciler için düzenlemiş olduğu online aktiviteleri ve sosyal aktiviteleri var. Bunlar pizza partisi, barbekü partisi gibi değişebiliyor. Benim size göstermiş olduğum odalarda mutfak yoktu ama Mutfağı içinde olan odalar da var. Onların fiyatı diğerlerine nazaran sanırım bir tık pahalı. Haftalık 350-400 euro arasında değişiklik gösterebiliyor. Yurda giriş yaptığınızda 200 euro depozito ödüyorsunuz ve çıkış yaptıktan 14 iş günü içerisinde o parayı size geri veriyorlar. Resepsiyonun 9 ile 6 arası burada olduğunu zannediyordum. Fakat şu anda saat 10 ve resepsiyonda yine de bana yardım eden birileri vardı. Zaten güvenlik 7/24 şeklinde çalışıyor. Aynı zamanda acil durum hatları da var. Herhangi bir durumda, herhangi bir acil durumda ulaşabileceğiniz bir numara da mevcut. Sigara kesinlikle yasak. Her odada dedektör var. Hiçbir şekilde buna izin verilmiyor. 24 saat boyunca ısıtması mevcut. Burası çok yeni bir yurt. Geçen sene yaz aylarında açılmış. Zaten <laughs> sanırım eşyalardan ve renklerden de belli, hiçbir şey kirlenmemiş bile. Yurdun haftalık, aylık vesaire taksit seçenekleri, bilgilerini almıştım. Fakat hani herhangi bir yanlış bilgi vermek istemiyorum. O yüzden aşağıda yorumlara haftalık ya da aylık nasıl ödeme şekli oluyorsa onun bilgilerini aşağıda paylaşacağız. Bu haftaki videomuz bu kadardı. Umarım sizler için yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Ben tekrar tekrar söylüyorum, yurda gerçekten aşık oldum. Gerçekten çok beğendim. Çok konforlu, temiz ve huzur verici bir yurt. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, likelamayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Dublin'den sevgiler.